Biz bunu dinleyelim.
Ra- rakun esprisini sıcı sıcı sıcı
Arkadaşlar Ralph'ı Kurtar'ı ben zaten story'imde paylaştım. İzledim yani.
Yapıyorum. Bu arada Eray'a söyle. Eray'a söyle. Onun bak Jiro Eray'ın ağzını öperim. Şimdi yayındayız. Eray'a söyle. O var ya, onu koltuk altımda çeviririm.
Bir şey diyeceğim, izlenmesi, izlenmesi düşüyor, Saru R P yapıyor yayında.
Ya artist oğlum bak bak Jirox'ta bir sıkıntı yok. Jirox'un chat falan gayet hani tatlı takılıyorlar falan. Eray'ın yayınına bir gidiyorsun. Benle ilgili bir şey oldu mu sıcı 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 sıcı. Var ya yakarım oraya. Hayret bir şey ya.
Abi Psycho psycho ben bile bak bulaşmıyorum oraya, öyle düşün yani. Geçen bana dediği lafa bak ya. Bir tane abi dedik, salağa bak beni yayıncı yaptı diyor.
Ne?
Para kazandırdı diyor.
<laughs> Alem ya.
Öyle bir adam, anladın mı Eray?
Stilistim Mehtap Algül'e çok teşekkür ediyorum.
Her zaman. Zaten bir de vücut da yaptın, onu da göster.
Ya neyi vücudu? Yok daha bir şey aşkım.
Ananı sik. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü.
Senin göbeği var mı Ferit'in? Yok.
Karın kası.
Ferit'in şu duruşlar beni koparıyor ya.
Pedal eksiltmek için anneme uyku hapı vermeyi düşünüyorum. Ama akrabalar için tavsiyelere ihtiyacım var demiş Vatan Araka. Kardeşim ee... <laughs> yolun açık olsun paşam, ne diyeyim.
Valo! Valo oynuyor, izlemem ben bunu. Valo mu ben?
Bağırma lan milletin içinde.
Dün bir tane sana güzel bir çizim yaptım. Şuna bakar mısın? Şundan bir şey çıkar. Monitörü kırdım. Oğlum son sesteydi senin ananı avradını s**eyim ben ya. Oğlum monitör kırıldı.
Aa.
Ulan kebodak dere senin ben ananas avradas koyu baslan. Ulan çocuk, ulan setup'ımın içine sıçtın, monitörüm kırıldı Piç kurusu.
Oha.
Bir tane adam var. Adam bir tane restorana gidiyor. Martı eti sipariş ediyor. Kesiyor çatal bıçakla. Batırıyor çatalını. Bir lokma yiyor. Sonra kalkıyor masadan. Kapıyı açıyor. Dışarı çıkıyor. Kafasına dayıyor silahı. Pat sıkıyor, intihar ediyor. Neden?
Bu adamın kendi kararı mı?
Evet.
Sen var ya bu mentalle yarrağı yedin kanka. Yurt dışında ölüyor.
Hmm, hem de nerelerde?
Kıbrıs'ta mı ölüyor lan kadın?
Ortak yönleri var.
Adada ölüyor.
İnsan eti yemiş.
Bozcaada'da mı ölüyor?
Mi öyle bir şey.
Çatalla keserken şeyini, alyansını buluyor karısı.
Evet.
Değil mi?
Lan bir siktir git, salak salak konuş.
Martı yemiş.
Adam adaya düştü ve orada onunla birlikte yaşayan insanlar var. Ada hayatı oluşacak değil mi?
Evet.
Bunlar kurtarılana kadar orada yaşayacaklar neticede.
Yemek yiyorlar. Ee, aslında yediği karısı. Ne eti bu diyorlar. Adam adama diyorlar ki martı eti yiyor.